Arkadaşlar merhabalar. Beyhekim Mahallesi'nde yeni portföyü sizlerle tanıştıracağız. 1000 metrekareye yakın iki katlı bir dükkan. Nerede? Binsa Ticaret Merkezi'nde. Ve burada ne var? Beyhekim Eğitim Araştırma'nın fizik tedavi ve diş bölümü de var. O yüzden dişçilere de uyar. Diş hekimlerine sesleneyim. Bakın Beyhekim Eğitim Araştırma Hastanesi ek binası ve Beyhekim Araştırma Hastanesi Ardıçlı'ya giden yol üzerinde. Dediğim gibi diş hekimleri olabilir. 1000 metrekare, isterseniz gezmeye başlayalım. İçini gezmeye başlayalım. Arkadaşlar gerçekten kaçırılmayacak güzel bir dükkan. Fazla masrafı yok. Şimdi buradaki dikkat çekmek istediğim konu şu. Burada Azra Tatil Köyü var. Azra konutları, hakim konakları, TOKİ'ler. Dolayısıyla hani dershane, restoran, mobilya mağazası. Bakın cepheye bakın. Daha bu giriş kat. Efendim şöyle bir de yine giriş katımızda lavabo WC'miz burada. Şöyle göstereyim size. Efendim buradan yukarıya güzel bir merdiven yapılmış. Hadi çıkalım beraber. Neyle karşılaşacaksınız bakalım. 1 metrekareye yakın bir iki katlı dükkan sizlere gezdiriyorum. Arkadaşlar. Böylelikle çıktık. Evet. Şöyle gösteriyorum. Bakın. Beyhekim Hastaneleri ek binası. Burada bir teras var, size bilgi vereceğim. Üst katımızın büyüklüğü dikkatinizi çekmiştir. Hadi biraz yakından inceleyelim. Evet, Eğitim Araştırma Hastanesi ek binası. Şurası Ardıçlı Toki'ye giden yol. Beyhekim Hastanesi, TOKİ konutları Seha'nın yaptığı. Size en büyük artılardan biri de burada geniş bir teras alanı size ait. Bakın kapılar burada. Onu da sizlere aktarmış olalım. Yine üst katta şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
Yerleşimi çok iyi. Devam edelim. Evet. Bu şekilde bir yangın merdiven çıkışımız var burada. Dershane tipi de olabilir çünkü görüyorsunuz yerleşim yerlerini. Her iş koluna uyabilir. Terası, geniş kullanış alanıyla bu dükkanın detayları için bizimle bağlantıya geçebilirsiniz. Evet, bir de bu cepheden gösterelim size. Bakın dükkanlarımızın hepsi tutulmuş. Böyle bir yerdedir bu güzel portföyümüz. Bir de dışarıdan şöyle çevreyi gösterelim. Geniş bir cadde ve buradan Ardıçlı'ya, Selçuk Üniversitesi'ne giden yol arkadaşlar. Eczanedir. Özellikle dediğim gibi Beyhekim'in fizik tedavi ve diş bölümleri de bu binada. Detaylar için tekrar diyorum, bizlere ulaşabilirsiniz.